Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün neden buradayım? Bugün saçlarımı kıvırcık yapıyoruz. Bilenleriniz bilir, bilmeyenleriniz de şu an öğrenecek. Benim saçlarım aslında kıvırcık. Yani ben normalde kıvırcık saçlı bir insanım ve ben aralıksız 3 yıl boyunca saçımı sürekli düzleştirdiğim için beni hiç kıvırcık görmediniz. Annem bile unutmuştur yani benim kıvırcık olduğumu. Saçlarımı ilk olarak köpükle birazcık şu şekilde bir destek alacağım. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yakıştı mı? <laughs> Evet, ben kıvırcık saçlıyım. Bu bir itiraf. Düz değilim yani. Bu kadardı. Hadi öpüyorum sizi. Bay bay.